Şimdi sizinle güzel bir çalışma paylaşacağım. Kendinizde alan açma ile ilgili bir çalışma. Neyi arzu ediyorsan, neyi istiyorsan önce ona alan açmalısın. Hem beyin modellemede çalışır, hem beden fizyolojide ve fizyonomi ilmiyle alakalı bir konudur aynı zamanda burada çalışır. Beyine ve bedene yüklersin ve alan açarsın. Her konu olabilir. Diyelim ki daha rahat, sakin, özgüvenli biri olmak istiyorsun. Önce bunu alan açmalısın. Bir aynanın karşısında kendi gözlerine bakarak. Çünkü gözlerde küçük delikler vardır. Bunlar hipnotik etkilerdir. Kendi gözlerine bakarak, şu hareketi yaparak. Çünkü bunlar sinir uçlarıdır. Bunu yaptığın anda beden fizyonomi bunu alır ve beyni iletir. Tam gözlerine bakıyorsun şunu yaparak. Şu anda neydi? Rahatlık mesela. Ben şu anda özgüven ve rahatlıkla kendimi alan açıyorum. Bunu tekrar et, bu kadar. Ya da diyelim ki enerjini yükseltmek istiyorsun. Aynada gözlerine bakarak. Şu anda ben enerjimi yükseltiyorum ve bunu alan açıyorum. Enerjimi yükseltmeyi alan açıyorum gibi. Konu her şey olabilir. Alan açma konusunda gözlere bakarak bu hareket eşliğinde düzenli yaparsan beden etki aldı, zihin etki aldı ve bu sende kodlanır. Yeni bir kodun olur, içsel bir dönüşüm alanın oluşmuş olur.